Arkadaşlar merhaba, ben Selim Demirlenk. Bu videomuzda 30 Kasım 2019 ADR sınavı A kitapçığının 37. sorusuyla devam edeceğiz. 37. sorumuz şöyle diyor. UN 3266 PG2 maddesinin taşınması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diye sormuş bize. Şimdi bu koşulları değerlendirelim birlikte arkadaşlar. Koşul 1 için bu madde azami net miktarı 1 milimlik cam iç ambalajlarda, 80 milimlik dış ambalajlarda toplam 10 paket taşındığında bu taşımada yer alan kişilerin bölüm 1.3'teki eğitim şartlarına tabidir demiş. Evet arkadaşlar, şimdi bunu incelediğimizde 1 milim ve 80 milimden bahsediyor. Şunu unutmayın, 3.4'teki sınırlı muafiyetlerde verilen ağırlıkların birimleri litre ya da kilogram şeklindedir. Yani yüksek büyük rakamlardır. Ama istisnai miktar muafiyetinde bu rakamlar milimlik değerlere düşer işte. Gramlık değerlere düşer, milimlik değerlere düşer. Bu koşulda 1 milimlik iç ambalaj, 80 milimlik dış ambalajdan bahsediyor. O nedenle ben gitmem gereken yerin 3-5 istisnai miktar muafiyeti olduğunu görüyorum, düşünüyorum. Tablo A'daki 3266'ya baktığımda istisnai miktar muafiyeti için E2 değerini verdiğini görüyoruz. 3512 tablosunda E2 referansını, E2 değerini ince kontrol ettiğimde de iç ambalaj başına 30, dış ambalaj başına ise 500 milimlik bir sınırın olduğunu görüyorum. Peki bizden ne isteniyordu? 10 paket taşındığında bu taşımada yer alan kişilerin bölüm 1.3'teki eğitim şartlarına tabidir demiş. Şimdi bunu böyle düşündüğünüzde tabi olup olmadığını kontrol etmemiz gerekecek. 355 referansında ise 10 paket için şöyle bir durum var. Herhangi bir araç veya konteyner içindeki ambalajın azami sınırı arkadaşlar 1000 pakettir. Ambalaj sayısı 1000'dir. 1000'i geçmeyecektir. Burada bize 10 paket taşınıyor diye sormuş. Peki yapmamız gereken neydi? Bu soru için arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Genelde arkadaşlar bu soruda muafiyet incelemesine gidiyoruz. Bu muaf mıdır değil midir diye bakıyoruz. 3514 referansı bize şöyle diyor. Azami net miktarı iç ambalaj başına sıvılar ve gazlar için 1 milim ile katılar için 1 gram ile sınırlı ve her bir dış ambalajda katılar için 100 gramı veya sıvılar için 100 milimi aşmayan E1, E2, E4, E5 kodlarına atanan istisnai miktardaki tehlikeli mallar sadece aşağıdakilerine tabidir demiş. Burada nelere tabiymiş? 352 hükümlerine tabi diyor ve 353 hükümlerine tabi diyor. 352 ve 353 hükümleri ambalajlarla ilgilidir arkadaşlar. Ambalajların testleri ve yapım üretim aşamaları ile ilgilidir. Bu nedenle bu koşulumuz bizim yanlıştır arkadaşlar. Bu maddeyi taşıyan araç için bu maddede taşımasında yer alan kişiler bir bölüm 1.3'teki eğitim şartlarına tabi değildir.
İkinci koşulumuzu incelediğimizde bu maddenin taşındığı portatif tankın asgari test basıncı 4 bar olabilir demiş. 3266 maddesi için portatif tankın test basıncı yani T11 talimatından TP2, TP27 özel hükümleri var. TP27 özel hükmüne baktığımızda 6721'de tanımlanan test basıncı uyarınca 4 bar veya daha düşük bir test basıncının kabul edilebilir olduğunun kanıtlanması halinde bile asgari 4 bar test basıncına sahip portatif bir tank kullanılabilir diyor. Yani buradaki durum şunu anlatıyor. Doğru bir bilgidir. En az 4 bar olmak zorundadır arkadaşlar bu maddeyi taşıyacak olan portatif tankın test basıncı. İkinci koşulumuz doğru dedik. Üçüncü koşulumuza baktığımızda bu maddenin pH değeri 6,0 olduğunda bu madde alüminyum alaşımdan yapılmış gövdeye sahip bir ADR tankı ile taşınabilir diyor. ADR tankı ile ilgili taşınabilir dediği için ADR hükümlerine, ADR tankının hükümlerine gitmemiz gerekiyor ki burada TU42 özel hükmü var. TU42 özel hükmüne baktığımızda koruyucu bir astarı olanlar dahil alüminyum alaşımdan yapılmış bir gövdeye sahip tanklar maddenin pH değeri 5,0'dan az değil, 8,0'dan fazla değil ise ancak kullanılabilir diyor. Peki koşul ne diyordu? Bu maddenin pH değeri 6,0 olduğunda bu madde alüminyum alaşımdan yapılmış bir gövdeye sahip bir ADR tankı ile taşınabilir diyor. Yani bizim değerimiz koşuldaki TU42'deki 5,0 ile 8,0'ın arasında kalan bir değerdir. O nedenle üçüncü koşulumuz doğrudur arkadaşlar. Dördüncü koşulumuza baktığımızda dördüncü koşul bu maddeden ambalajlı olarak 333 litre taşıyan araç E tünelinden geçemez demiş. Biz yine 3266 maddesini tablo A'dan kontrol ettiğimizde tünel kısıtlama kodunun E olduğunu görüyoruz. Tünel kısıtlama kodu 8.5'teydi, 8. bölümdeydi. 8. bölümdeki tünel kısıtlama kodlarını kontrol ettiğimizde E için E kategorisindeki tünellerden geçişi yasaktır der. Ama 11362 muafiyeti de der ki belirtilen bir taşıma kategorisi için taşıma ünitesinde taşınan tehlikeli mallar aynı kategoride olduğunda bir taşıma ünitesinde taşınan tehlikeli malların miktarı 11363 sütun 3'te belirtilen değerlerin üstüne çıkmadığı ve bu 11364 uyarınca hesaplanan değeri aşmadığı sürece bu tehlikeli mallar aşağıdaki hükümlere tabi olmaksızın ambalaj içinde tek bir taşıma ünitesinde taşınabilir der. Yani buradaki değerleri incelediğimizde arkadaşlar tünel kısıtlama kodu için 1136 muafiyetindeki bu tablonun sarıyla belirttiğim kısımları Uygulanmayacak olan kısımlardır. Bu tarafta sağ tarafta kalan kırmızıyla belirttiğimiz, kırmızı okla belirttiğimiz kısımlar ise uygulanacak olan kısımlardır arkadaşlar. Bu konuyu tekrar hatırlatıyorum. Kitabınıza sizler de bu şekilde not alın. Bölüm 1136 içindeki muafiyeti açıklayan bu kısımda kitabımıza not olarak yazın. Bölüm 1.10, bölüm 5.3, bölüm 5.4.3, başlık 5.4.3, bölüm 7.2 şunlar hariç demiş yalnız. Kısım 8 şunlar hariç demiş ve kısım 9 sarı ile işaretlemiş çerçeve içine aldığım kısımlar uygulanmayacak olan kısımlardır. Kısım 8 şunlar hariç dediği 8.1.2.1 ile başlayıp devam eden bölüm 8.5'e kadar gelen S4'e, S24'e kadar gelen sağdaki kısım ise uygulanmak zorundadır arkadaşlar. 1136 muafiyetine girse bile bunu mutlaka uygulayacaksınız. Bunlar muafiyete tabi değildir. Muaf değildir bunlar. O nedenle kitabınıza bunu not alın. Taşıma kategorisi bizim bu aracımızda 2 idi arkadaşlar. Sorumuza dönecek olursak taşıma kategorimiz 2 olduğu için de buradaki taşıma sınırımız 333 litreydi. 333 litreden daha fazla olması gerekiyordu. Bu nedenle 1 8633 referansını incelediğinizde de 113 uyarınca taşınan tehlikeli mallar tünel kısıtlama kodlarına tabi değildir der arkadaşlar. O nedenle bu referans ışığında dördüncü koşulu incelediğimizde E tünelden geçemez ibaresinin yanlış olduğunu değerlendiriyoruz. Çünkü 1136 muafiyeti var burada. Bu muafiyet uyarınca da tünel taşıma koduna gerek yoktur. Beşinci şıkkımızı incelediğimizde beşinci şıkkımızda bu madde iki kapaklı alttan doldurmalı ve boşaltmalı ağızlara sahip bir ADR tankı ile taşınabilir diye yazmış. Yine 3266 maddesini kontrol ediyoruz. L4BN tank kodunu burada görüyoruz arkadaşlar. Tankların hiyerarşisiyle ilgili 43411 tablosuna gittiğimizde burada tekrar hatırlayalım bu tankı. Tank tiplerinin S'den L'ye doğru gidebildiğini görüyoruz. G'den ileriye doğru gitmesi gerekiyor. Yani ya G olacak ikinci karakterin ya da işte 1.5, 2.65, 4, 10, 15 ya da 21 veya işte 6, 8, 2, 1, 14'te belirtilen hesaplama basıncı neyse o değerin gelmesi gerekiyordu buraya. 3 ağızlar başlığı altında A'dan D'ye doğru bir hareket var. Geriye doğru bir hareketin olmadığını görüyoruz. Yine 4'e baktığımızda emniyet valfleri ve cihazları ile ilgili VFNH sıralamasının olduğunu, ok yönünde hareket etmesi gerektiğini görüyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili olan da biz zaten daha önce diğer step videolarında açıklamıştık bu tablonun nasıl kullanılması gerektiğini.
Peki bize ne diyordu? Bu madde iki kapaklı alttan doldurmalı ve boşaltmalı. Şimdi ağızlardan bahsediyor. Ağızlara sahip bir ADR tankı ile taşınabilir diyor. İki kapaklı. Peki koşul neydi? Daha doğrusu maddemiz 3266'nın tank kodu neydi? L4BN'ydi. Şimdi L4 4 basınç hesaplama basıncıydı. B'nin ağızlar olduğunu biliyoruz. Peki B'ye baktığımızda burada B'nin 3 kapaklı alttan doldurmalı ve boşaltmalı ağızlara sahip tanktan olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla koşul 2 kapaklı dediği için arkadaşlar 5. koşulda yanlış olarak değerlendirdik. 5 tane koşulumuzu inceledik. Sonuç olarak baktığımızda 3266 paketleme grubu 2 maddesinin taşınması ile ilgili 2 ve 3. koşulların doğru olduğunu gördük. Doğal olarak doğru cevabımız C'dir arkadaşlar. 37. sorunun doğru cevabını C olarak tespit ettik. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir soruyu daha bu şekilde tamamladık. Gelecek bölümde 38. sorumuzu çözmeye çalışacağız. 30 Kasım sınavının 38. sorusunu çözmeye çalışacağız. Facebook üzerinden Mersin TMGD sayfası bana aittir. Buradan takip edip detaylara ulaşabilirsiniz. Sınava girecek olan arkadaşlarıma şimdiden başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.